Sevgili dostlar merhaba. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu ve mutlu ve umutlu olsun diye başlayalım. Yaşasın Cumhuriyet diye de bitirelim. Bugün dostlar tabii bizim piyasalar tatil ama dünya piyasaları devam ediyor. Bugün size altın, gümüş, S bir sertifikası veya gümüş E T F'i borsadaki ve A F şeyleri fonlarımızı, yani Nasdaq ağırlıklı fonlarımız başta A F T olmak üzere nasıl teknik analizini çok basit, çok kolay bir şekilde teknik analizini nasıl, e, takip edebileceğimize dair bir örnek vereceğim. Bunu kolayca siz de yapabileceksiniz. Önce dünya piyasalarına bir göz atalım, neler oluyor. Altın dostlar şu an dört bin yirmi üç dolarda, yani yüz, onsu dört bin yirmi üç dolar, yüzde bir yukarıda. Gümüş bir altmış iki, bir altmış yukarıda, kırk sekiz doların üstünde dostlar. Platin bir altmış beş yukarıda ve bin altı yüz on dolar onsu. Gene şeylere bakalım. Dünyadaki endekslere bakalım. Neler oluyor diye. DAX endeksi sıfır yirmi aşağıda. S and P beş yüz, S and P beş yüz sıfır otuz altı yukarıda şu an. Ee, onun dışında önemli endekslerden Nasdaq bizim için çok önemli biliyorsunuz. Nasdaq sıfır kırk iki yukarıda dostlar. Şimdi bizim fonlarımızın büyük bir kısmı size tanıttığım fonlardan biliyorsunuz Nasdaq ağırlıklı. yüzde elli elli beş Nasdaq, e, ağırlıklı fonlarımız var. Ve, ve şimdi ben size zaten devamlı portföyümün nasıl oluştuğunu da anlattım. Bu bir yatırım tahsil, eğitim, araştırma, bilgilendirme videosu. Nasdaq dostlar bu akşam Fed'in faiz kararı açıklanacak. Herkes yüzde yirmi beş indirim bekliyor. Bu kesin ama satır aralarında neler söyleyecek Fed Başkanı Fa-, Powell? Onunla ilgili zaten faiz indirimi, yüzde yirmi beş faiz indirimi bu altın ve kıymetli metaller ve borsa, özellikle Nasdaq borsası, e, şeyine girdi, fiyatına girdi. Biz bu akşam Fed'in ne söylediğini satır aralarından izleyerek, biz değil tabii bütün dünyada herkes yatırım yapan ne yapacak? Altın ve gümüş pozisyonunu güncelleyecek, e, ve borsalardaki pozisyonları Nasdaq, S and P beş yüz, Dow Jones pozisyonlarına güncelleyecek. Zannediyorum bizim borsamız da bundan olumlu etkilenecek diye düşünüyorum. Buna geçmeden evvel bu teknik analizi temel çok basit bir şekilde nasıl yapacağımızı altın, gümüş ve, e, Nasdaq borsası ve diğer ne varlık istiyorsanız çok basit şekilde, yani çok basit bir şekilde nasıl yaparız? Ee, yükselme trendinde mi, düşme trendinde mi? Çok önemli olan o ve dönüş başladı mı, bitti mi?
Ve dört saatlikte mi, bir günlükte mi, bir haftalıkta mı yoksa on beş dakikada mı bakıyoruz? Onlar önemli. Yani diğer, diğer e, detaylar zaten günlük alsat yapanlar için. Biz günlük alsat yapmıyoruz dostlar. Biz yatırımcıyız. Aldığımız fonu e, en az bir yıl beklemeyi göze aldığımız için biz bir yatırımcı için gerekli olan çok basit, çok temel teknik analize dair grafik, size grafiğin nasıl e, çizildiğini göstereceğim. Çok basit bir şekilde siz de uygulayabileceksiniz. Ondan evvel şöyle bir dünyada neler oluyor, bizimle ilgili olan finansal okuryazarlıkla ilgili ne haberler var ona hızlıca bir bakalım. Nvidia'nın piyasa değeri rekor beş trilyon dolara ulaşmış. Yapay zeka çiplerine yönelik beş yüz milyar dolarlık sipariş almış Nvidia. Dün hisseleri yüzde beş yükselerek şirketin değeri dört nokta dokuz trilyona dolara ulaşmış. Bugün de beş trilyon doları geçer. Bu aynı zamanda şirketin değerinin artışını, şirketin ne kadar değerli olduğunu gösterdiği gibi doların <laughs> ne kadar enflasyona karşı yenik düştüğünde göstermesi açısından enteresan dostlar. Onun dışındaki önemli haber bizim için ne önemli ona bakıyorum. Netanyahu derhal saldırı emri vermiş. Savaş uçakları Gazze'yi vurmaya devam ediyormuş. Yani Orta Doğu'daki barışın ömrü fazla uzun sürmeyecek gibi gözüküyor. Altın fiyatları yeniden yükselişe geçti diye bir haber var Dünya Gazetesi'nde. Fed'in faiz kararı öncesi tansiyon iyice yükseldi. Trump sert çıkarken Jeffries temkinli tona işaret ediyor diye bir haber var. Onun dışında Fed'in faiz kararı öncesi altın fiyatları yükselişe geçti. Gözler saat yirmi bire çevrildi diye bir haber var. Onun dışında Çin kritik görüşmeyi doğruladı. Trump ve Xi yarın Busan'da görüşecek. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Guo Jiakun Trump ile Xi Jinping'in e, yarın Güney Kore'nin Busan şehrinde görüşeceğini söyledi. Böylece Çin geçen hafta A B D tarafından yapılan görüşme açıklamasında doğruladı. Bu akşamki F E D faiz kararı ve Powell'ın konuşmasının satır aralarıyla yarınki toplantının sonuçları, yani söylenenler ve söylenmeyenlere dair sonuçlar, bize açıklananlar ve açıklanmayanlara dair kulislere sızan bilgiler dostlar, hem altın gümüşü etkileyecek hem de dünya borsalarını yakından etkileyecek. Yani son kırk sekiz saat bizim gibi yatırımcılar için de son derece önemli diye düşünüyorum dostlar.
Şimdi gelin bu teknik analizi basit bir şekilde herkesin yapabileceği e, şekilde nasıl yaparız ona bakalım.
Evet dostlar, önümüzde TradingView'de spot altın A B D dolarının dört saatlik grafiği var. Burada iki tane e, indikatör var. Bir tanesi Hull indikatörü, Hull Trend indikatörü. Bu e, pembe ve yeşille gördüğümüz Hull Trend indikatörü. Şu anki bakın burada dört bin on beş dolarda dolarda ons altının yüzde bir elli yedi yükselişi gösteriyor. Bir de zigzag e, indikatörü, osilatör mü indikatör mü artık o, o karışık. E, bunu görüyoruz. Şimdi buradan neye bakıyoruz? Bakın burada buy diyor, satın al diyor. Yani dört saatlikte altın satıştan buy'a dönmüş. E, ama şeye baktığımızda mesela e, bir günlüğe baktığımızda şuradan bir günlüğe bakıyoruz. Bir günlüğe baktığımızda halen e, düşüş trendinde devam ediyor. Yani e, buy'a dönmemiş, ala dönmemiş ama dört saatlikten baktığımızda ne oluyor? Yükseliş trendinde, yani yükseliş trendine girmiş. Yani e, altının bugünü yükselerek kapatmasını e, beklediğim, bekleyeceğiz. Yani iki gün üst üste yükseldiği zaman, iki gün üst üste yükseldiği zaman günlükte de e, altın e, oradaki düşüş trendini kırdı, tekrar yükselişe geçti diyebiliriz. Peki bunu nasıl, e, bu grafiği nasıl elde ediyoruz? Önce onu söyleyeyim. TradingView'e ücretsiz olarak üye olabiliyorsunuz dostlar mail adresinizle. Üye olduktan sonra şimdi bunu nasıl yaptığımızı düşünelim. Bakın şunu kapatalım. Şu, e, şurada Hull Trend grafiği var. Şuradan kaldır diyoruz, kaldırıyoruz. Bir de zikzak var. Bunu da kaldır diyoruz, kaldırıyoruz. Şimdi grafik. Peki bunu nasıl çiziyoruz? Şurada sol üstte e, X A U S D var. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada X A U S D Gold yazıyor. Yani buradan siz seçebiliyorsunuz neyi çizmek istediğiniz. Biz şimdi X A U altının sembolü, e, kimyasal sembolü, U S D de U S D zaten. Bunu kapatalım şimdi. Biz şimdi buna e, düşüş ve yükseliş trendi en önemli dostlar. Yani biz şimdi fon aldığımızı düşünelim. Altın fonu alıyoruz veya S bir fonu alıyoruz. Bu fon e, ne zaman alacağız, ne zaman satacağız, e, ne zaman arttıracağız, ne zaman azaltacağız. Üçte bir azaltmadan bahsetmiştik biz altınla ilgili fonlarımızı. Onu nasıl yapıyoruz? Bu graf-, e, bu grafiklere göre yapıyoruz. Şimdi en basit, en temel şekilde size karar vermeniz için çok basit, herkesin kullanabileceği şekilde bunu anlatıyorum. Burada şimdi düşüş ve yükseliş trendini zigzag indikatörle çizeceğiz. Burada göstergelere tıklıyoruz. Buraya zigzag yazıyoruz. Zigzag. Burada zaten zig yazınca çıktı. Buraya tıkladığımızda Bakın burada yani e, buradaki tepelerin e, tepelerin aşağı doğru indiğini, yani e, bizim günlük dört saatlik mum grafiklerinde tepelerin aşağı doğru indiğini e, görüyoruz. Burada da diplerin yukarı doğru çıktığını görüyoruz. Kendisi otomatik çiziyor. Yani dört saatlikte düşüş trendini kırdı, yükseliş trendine girdi. Ama dört saatlikte karar vermiyoruz altın ve gümüş için. E, neticede bir günde karar veriyoruz. Bir günde halen bakın yükseliş trendine devam ediyor. Onun için bugünü ve yarını pozitif kapaması altının önemli. Şimdi tekrar dört saatliğe geçelim. Buradan da bakın isterseniz on beş dakika, bir saat, dört saat, bir hafta, bir ay olabilir. Tekrar dört saatliğe tıklayalım. Şuradan yükseliş trendine girdi altın dört saatte. Şimdi ee, peki Hull Suite dediğimiz nedir? Hull Suite'de gene indikatörlerden biri. Acaba alalım mı satalım mı ona karar veriyoruz. Oradan da tekrar buraya tıklıyoruz. Hull, Hull Suite dedim. Hull Trend olacak dostlar. Yani trendi gösteriyoruz. Buraya tıkladığımız zaman bakın burada trendi gösterdi. Yani kendisi siz e, ne zaman alacağınızı, ne zaman satacağınızı ya da pozisyonu ne zaman azaltıp arttıracağınızı bu şekilde buradan yapalım. Bakın dört saatlikte Trend, Hull Suite Trend indikatörü yeşile dönmüş. Burada buy diyor. Alabilirsin diyor. Ama bir günlüğe baktığımızda tekrar bir günlüğe bakalım. Bir günlüğe baktığımızda ise halen al göstermiyor. Evet dostlar, şimdi bunu bırakalım. Mesela B I S T dolar, B I S T, e, B I S T'in dolar bazlı grafiğine bakalım. B I S T'in dolar bazlı grafiği de halen dört saatlikte de düşüş gösteriyor. dört saatlikte düşüş gösteriyor. Ama günlüğe baktığımızda günlüğe baktığımızda günlükte bakın yükseliş gösteriyor. Dolar bazlı grafik. Bunu T L'ye çevirelim. Buradan bakın T L'ye çevirebiliyorsunuz. Buradan farklı para birimlerine çevirebilirsiniz. T harfini arıyoruz. Ya da buraya yazalım. T, T R Y. Bakın şimdi T R'ye, e, T L'ye geçti yani. Buradan da günlükte yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. dört saatlik ya bir saatliğe bakalım mesela bunda. Bir saatliğe bakalım. Bir saatlikte de düşüş trendinde. Mesela on beş dakikalığa bakalım.
on beş dakikalıkta da bakın e, düşüş trendi devam ediyor BIST'te. Peki e, Nasdaq'a bakalım. E, görüyor musunuz dostlar Nasdaq grafiğini? Yani nasıl ok gibi yukarı çıkıyor. Bu günlük. E, bir saatte bakalım. Bir saatte bakın nasıl yukarıya. Bir haftalığa bakalım. Bakın bir haftalıkta e, nasıl böyle böyle arada bir düşüşler olsa da mesela burada küçük genel yön yukarıya. Bir aylığa bakalım mesela. Bakın bir aylıktaki yükselişi görüyor musunuz Nasdaq'ta dostlar? Onun için yüzde elli beş altmış Nasdaq borsası ile ilgili fonları alıyoruz zaten. Bunu buradan takip, ne zaman böyle düşüş trendine girdiğinde e, Nasdaq fonlarını azaltmaya başlayabiliriz. Yani şu an bir tehlike gözükmüyor. E, A B D dolarına da bakıyoruz. A B D doları e, yükseldiği zaman genelde kıymetli madenler ve borsalar aşağı doğru düşme eğilimindedir. Burada yükseliyor ama bugün tabi F E D faiz toplantısı var. F E D faiz toplantısı sonrası bu düşebilir de. Yani bunun bizim borsanın ve altın, gümüşün e, yükselmesi için ve Bitcoin'in de bunun sel vermesi bizim için yani yüzde elli, yaklaşık yüzde elli oranında bir gösterge sayılabilir. Onun dışında liste bak, e, liste baktık, altına baktık. Gümüş, bu da gümüş dostlar. Bakın gümüş de gene dört saatlikte baktığımızda yükselmeye başladı. iki yetmiş sekiz, iki yetmiş dokuz oldu. Bak kırk sekiz dolar gümüşün bugünkü yükselişi. Tabii dünya borsaları açık. Gene gümüşte bir günlüğe bakalım. dört saatten bir günlüğe bakalım. Bir günlükte bakın e, düşüş devam ediyor. Haftalığa bakalım. Gümüşte bakın bir haftalığa bakalım. Bir haftalıkta yükseliş devam ediyor. Yani bir haftalıkta gümüş o orta vadede e, düşüş trendine başlamadı gibi e, yükseliş trendine devam ediyor. Evet dostlar, buradaki e, size söyleyeceğim bilgiler umarım anlaşılmıştır. Bu konuda sorularınız olursa lütfen yazın. Sorularınızı cevaplayayım. Yani çok basit bir şekilde bu trendleri zaten e, TradingView kendisi çiziyor. Bunu Investing nokta com'da da yapabilirsiniz. E, Burada da yapabilirsiniz. Buradaki alım veya satım şeyini de gene TradingView kendisi otomatik veriyor. Yani TradingView veya Investing nokta com otomatik olarak hem trendleri çiziyor, düşüş trendi, yükseliş trendi, hem de ne, ne zaman alıp ne zaman satacağınızı da size söylüyor dostlar. Sizin yapmanız gereken sadece plana sadık kalıp psikolojinizi yöne, yöneltmek. Bu kadar basit yani. Teknik analiz son derece karmaşık bir konu e, olarak görünüyor. Fakat e, çok basit. Tabii bunun, bunun dışında yüzlerce şey var. Buna bakarak dostlar tabii alım satım e, yapılmaz. Bu sadece fikir verir. Başka indikatörler var. R S I var. E, stokastik var vesaire. Yani bir sürü başka indika-, indikatör var. İşte Fibonacci'ler çizdiğimiz diyor ama ben size tabii bu yatırım tavsiyesi değil. E, buna bakarak da e, şey yapmayın ama size bir fikir versin. Yani hareket noktası versin. E, onun için e, bir yerden bu teknik analize başlayın dostlar. Bu teknik analizi bir yerden başladığınız zaman zaten e, öğrenmeye başlıyorsunuz, merak ediyorsunuz. Yani teknik analizi e, bilmek e, gene e, şeyin, bizim finansal okuryazarlığın kilometre taşlarından biri. Yani teknik analiz dehası olmayın. Yani günlük bütün gün ekran karşısına geçip böyle alım satım ve swing trade yapanlardan olun demiyorum. Biz uzun vadeli yatırımcıyız ama uzun vadeli yatırımcı da olsak teknik analiz konusunda temel bilgilere sahip olmamızda yarar var dostlar. Ee, diye bunu bağlayayım. Sonra yarın da Investing nokta com'da yaparız aynı şeyleri. Oradan bakarız. Şöyle yapalım. Bugün başka neler var? Ee, ona bakalım dostlar. Başka ne haberler var? Nvidia dünyanın beş trilyon dolar değere ulaşan ilk şirketi oldu diye bir haber var. Trump'ın açıklaması beklentileri yükseltti. Tıklayalım. Yani beş, beş trilyon dolar iyi para. <laughs> Ee, onun dışında Goldman Sachs'tan nadir toprak elementi analizi, sektörün yüzde doksanı tek bir ülkenin elinde. Bu ülke kim biliyorsunuz? Çin. Ee, nadir toprak elementlerinde kullanılmadığı bir alan yok. Çin de bunu stratejik silah olarak kullanıyor. Bugün de yarın da e, Trump'la olan görüşmesinde masada en önemli masadaki kozlardan biri de Çin'in nadir toprak elementleri. Bakalım neler olacak. Şimdi Almanya'da asgari ücrete iki aşamalı zam diye bir haber var. Yeni rakam belli olmuş. Bakalım buna. Almanya'da milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret zammı iki aşamada uygulanacak. bir Ocak iki bin yirmi altı itibaren saatlik brüt ücret on üç doksan euro. bir Ocak iki bin yirmi'den itibaren on dört virgül altmış euro ödenecek. Dostlar siz artık hesaplayın. <laughs> Hesaplayın yani, e, bizim altı milyon kişi yararlanacak. Almanya'da haftalık çalışma süresi e, en fazla kırk sekiz saatmiş. Bu altmış saate kadar uzatılabiliyormuş. Evet, bu da enteresan bir haber. Bakalım. Türkiye'nin altında yatan servet toryum diye bir haber var. Tabii dostlar bu kolay bir şey değil yani altında nadir toprak elementlerini çıkarmak ayrı bir know-how teknoloji gerekiyor. E, madenciliği ayrı bir teknoloji gerekiyor. Metalurjisi de ayrı bir teknoloji, yani know-how gerekiyor. Bu know-how'ı kimse size vermez. Yani kimse size know-how vermez. Sizin bu know-how'ı elde etmek için e, bin bir tane strateji uygulamanız lazım. Ve e, milyar dolarlar gerekiyor ve en az bana göre de beş yıl gerekiyor diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Ama bir yerinden başlamak lazım. E, zor diye bırakmamak lazım. Ve bunu kendimiz yapmamız lazım. Yani kendimiz yaparsak e, dünyanın her tarafına yayılmış Türk mühendisleri var. Nadir toprak elementleri, madenciliğinde çalışan, metalürjisinde çalışan. Bu Türk mühendisleri e, toplamak ve onlarla e, bu Eskişehir bölgesinde bu nadir toprak elementleri, onlarla bir pilot tesis kurup know-how üretmek lazım. Ya da know-how'ı e, bir şekilde transfer etmek lazım. Yani ilginç günler bizi bekliyor ama güzel haber bu. Ama bundan maksimize, faydayı maksimize etmek lazım. Bu da bir strateji gerekiyor. Oyun planı gerekiyor. Mercedes-Benz'in karı yüzde elli düştü diye bir haber. İspanya Türkiye'den kırk beş Hürjet alımını onayladı. <laughs> Güzel, <laughs> güzel habere alkışlıyoruz. Ne diyelim? Melisa yıktı geçti. On binlerce turist mahsur. Jamaika'yı vurdu, Küba'ya ilerliyor. Allah Allah göstermesin. N B A'de yasa dışı bahis skandalı. Çok sayıda gözaltı var. Yani demek ki yasa dışı bahis her yerde. Biz sadece bizim futbol hakemleri oynamıyor. <laughs> N B A'de de oynanıyor demek ki. İşte futbol hakemleri tabii iyi hakemleri tenzih ediyoruz ama Futbol Federasyonu Başkanı'nın açıkladığına göre yasa dışı bahis veya ne yasa içi yasa dışı bilmiyorum. Bahis oynayan hakemler varmış. Hangileri açıklandı herhalde ama ben fazla takip etmiyorum. Trump sert çıkarken Jeffries temkinli tona işaret etti. Fed'in faiz kararı öncesi tansiyon iyice yükseldi.
Aman iyi bir şeyler olsun. altmış dört yıl önceki devrimin yirminci yüzyıldaki adı Ay, Ayda, Avdagiç'ten T O G açıklaması. Yani e, güzel şeylere güzel diyoruz. T O G yolu açık olsun. <laughs> Google ve Amazon İsrail nasıl boyun eğdiği ortaya çıkmış. Detayları The Guardian gazetesi yazmış. Evet dostlar, bunlar e, şu an bizim konumuz değil. Şöyle geçelim. Evet, bunu da konuştuk. Geçelim. Evet dostlar, bugün de fazla uzatmayalım. Neticede e, önemli şeyleri konuştuk. E, bugün şöyle yapalım. Piyasalara bakalım mesela son kez kapamadan evvel. M T I'ye bakalım. Burada altın bir yirmi beş, dört bin otuz bir dolar. Gümüş yüzde iki yükselmiş, kırk sekiz dolar. Platin de bir elli dört yükselmiş, bin altı yüz dokuz. Platin dostlar hem ucuz altına göre, yani e, yarısı fiyatından az, hem de altın yerine kullanılıyor. Mesela platin gümüş, platin nişan yüzükleri takılıyor vesaire. Platinin önü açık gibi görünüyor ve e, platin e, altından da gümüşten de fazla yükseldi bu yıl. E, onun için platine de yakında platin fonu çıkarsa ya da platin E T F'i çıkarsa da şaşmamak lazım. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeniden Cumhuriyet Bayramımızı kutlu olsun diyorum. Nice yüzyıllara, Cumhuriyetimizin nice yüzyıllara erişmesini diliyorum. Yaşasın Cumhuriyet!